Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz B M W dört serisi. Aracımız için yayın başlattık. Ne işlemler yapmışız? Arabamız M paketmiş. Arka kısmı Tayvan Goodco. Piyano Black siyah boyanmış. Difüzörümüzün montajı yapılmış. Aracımıza yüzlük krom egzoz uçlarımız uygulanmış. Borularımız komple altmışlık olarak yapılmış. Şöyle gösterelim. Güzel bir çalışma oldu. Şöyle yerden bakarsanız zaten simetriyi görürsünüz. Tertemiz bir şekilde çıkarttık. Varex'imizin sol kısımları yine sekiz milim krom flanşlı. Burada bir Y pipe'ımız var. Hepsi patent dirsekle el işçiliğiyle yapılmıştır. Sağ tarafı da yine krom flanşlı şekildedir. Borularımız yine aynı şekilde devam ediyor. Arabamız dizel olduğu için iyi bir ses alınması için downpipe dediğimiz arabadaki partikül iptal işlemleri yapılmıştır. Yazılım yapılmıştır. Gayet güzel oldu. İndirelim. Şu anda dışarıda yine bir dört serimiz var. Karbon direksiyon yaptığımız işlemler. Onun montajına geçeceğiz. Birazdan Berk Usta çalışırken de bir kısa bir görüntü alırız. Burada bir G yirmi projemiz var. Arabamızı bitirdik. Araba Sportline'dı. Yani araba M paket değildi. M paket olmadığı için arka tampon, arka tarafı üç kırk yaptığımız için Tayvan difüzörümüz, egzoz uçları siyah istendi. Siyah egzoz uçları istenseydi burada yine metalik gri, krom rengindeki egzoz uçları da kullanılabilirdi. Arkaya spoiler takmışız. Kaliper dolgu ve boyama işlemleri yaptık. Marşpiyeller değiştirilecek. Şimdi arka lifte alıp devam edeceğiz burada işlemlere. Marşpiyeller ve buradaki marşpiyel altındaki parçamız değişecek. Kaliperlerimiz şu anda kırmızı olarak dolgu boyama işlemleri yapıldı. Jantlarımız değiştirilecek. Ön tarafla ilgili ne işlem yapmışız? Ön tamponumuz Sportline olduğu için değiştirilmiş. Ön lifimiz takılmış. Ön tarafa diamond böbreğimiz yapılmış. Böbreklerin arkasında gri iki tane direk var. Gri direklerimizi siyah kaplamışız. Gaz verdiği zaman bu böbreklerde açılma olduğu için arka taraftan pis bir görüntü oluyor. Bunun olmasını istemediğimiz için iç kısımları da yine gri olarak kaplamışız. Berk Bey, direksiyon için sizi bekliyoruz. Şimdi güzel bir gazlama videosu çekelim. Kumandayı alalım. Yine gelen projelerimiz var. Sizi gazlamaya alalım. Direksiyonu takarsın gazlamadan sonra. Maestro.
İçinde.
Sessiz moda geçiyoruz. Sesli modda dışarıdayız. Gel geri.
Evet, güzel bir çalışma oldu. Her zaman yaptığımız segmentlerden B M W kategorisine artık çok aşina olduğumuz için aşırı fazla sayıda yaptığımız V A G grubuna yirmi sekiz plaka Golf'ümüz var. Şimdi yine ileride tarafta bir tane B M W'miz var. Direksiyon yapacağız. İstanbul uç arabamız. Onu da göstereyim. Güzel bir çalışma oldu. Şimdi bu arabamız için demek ki gösterdiğimiz direksiyonumuzu şu karşıdaki F otuzumuza montaj yapacağız.
dört serisi.
Evet, dört serimize montaj yapacağız B M W'mize. Sahibine hayırlı olsun. İstanbul uç aracımızdı yine. Bursa'ydı. Arabamız Bursa'ya gidecek. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.